Bu senin paylaştığın video değil mi? Espri Piri abimin videosuna da yorum yapmış.
Baban belli ki tarifi senin eline geçmesin diye gizli tutmuş. Böyle tatlı mı yapılır? O malzemeleri mikserde karıştır, ortaya daha iyi bir şey çıkar.
Üretiyoruz biz, üretiyoruz. Bu çocuk ne yapıyor?
Tespit yapıyor, tespit.
Olmaz olsun öyle tespit. İnsanların emeklerini küçük düşüren şeyler yazmak tespit mi oluyormuş? Her şeyle alay edip popüler olmaya çalışıyor.
Aman abi, komik bir şey yazmış işte. Ne kadar da ciddiye alıyorsun. Hiç mizah anlayışın yok.
Bakın, bakın böyle kişilere prim verip başkalarına da cesaret veriyorsunuz.
Hale beni etiketlemiş. Sağdaki fotoğrafı bir an önce çeksek de sarmaları yutuversek diye bekliyor.